Bir kuruluşta veya organizasyonda durum değerlendirmesi yapmak için yapılması gereken ilk iş strateji oluşturmak ve bu uygulamada etkili olacak gelişmeleri isabetli bir şekilde belirlemekten başlamaktadır. Yani biz ilk önce yola kuruluşta veya organizasyonda stratejiyi belirlemekle yola çıkmamız gerekiyor. Fakat bu stratejiyi de en uygun ve en etkin şekilde ve gelişmelerle doğru orantılı olarak belirlemekte fayda var diyoruz. Ekonomik durum, teknolojideki hayati değişimler, ülke veya dünya olayları, kısacası iş hayatını etkileyecek tüm faktörlerin ortaya konması ve işi her kuruluşta değişik metotlarla yapılabilir hale getirmekten geçmektedir bunun yolu da. İç analiz dediğimizde SWOT'un güçlü yönler ve zayıf yönlerine bakacağız. Yani benim kurumumun iç analizini yapıyor olacağım. Kurumumun güçlü yönlerini ve zayıf yönlerini çalışıyor olacağım. Eğer bir otomotiv firmasıysam firmamın ismi de X Otomotiv olsun. X Otomotiv'in güçlü yönleri nelerdir? X Otomotiv'in zayıf yönleri nelerdir? Bunları çalışıyor olacağım. Dış analiz dediğimiz noktada ise benim X Otomotiv'in dışındaki fırsatlara ve tehditlere değiniyor olacağım. Bakın, fırsatlar ve tehditler benim dışımda gelişen süreçler ve dış analiz olarak yorumluyor olacağım. Şimdi bu kişi X kişisi, ismi de Ayşe olsun. Ayşe'nin güçlü yönlerine bakalım. Ayşe çok iyi iletişim kurma yeteneğine sahip. İletişim yönü güçlü bir kişilik. Yüksek düzeyde yaratıcılığı var. Hiç olmadık fikirler, hiç akıla gelmeyen çözüm önerileri, yeni ürünler, yeni tasarımlar Ayşe'den çıkıyor diyelim. Yaratıcılık düzeyi çok yüksek. Yine geçmişte yapılan işlerde elde edilen başarılı sonuçları var. Arkada dağlar gibi referanslar var. Başarılı iş sonuçları var. Bunları da Ayşe'nin güçlü yönlerine yazıyoruz. Dünyada kabul gören eğitim kurumlarından almış olduğu eğitimler, sertifikalar ve diplomalar var. Bu da Ayşe'nin güçlü yönleridir.